Evet arkadaşlar, başlangıç seviye hikayelerimizin ikincisi Hubbü Selc, kar sevgisi. Yuhibbu sever. Kim sever? Aliyyün, Ali sever. Neyi sever? Fasle şitai, kış mevsimini sever. Fasıl mevsim manasında da kullanılır ama dönem manasında da kullanılır. Mesela üniversitenin birinci dönemi, Faslul evvel diye, yani birinci dönem. Faslul evvel, faslı thani, bir de zaten yaz e, faslı için kullanılan faslı sayf vardır. Yani faslı şu şekilde diyebiliriz netice olarak toparlayacak olursak. Fasıl belirli periyotlar halinde eşit şekilde bölünmüş zamansal kısımlara denir. Faslu şite. Çünkü mevsimler de üçer aylık olarak e, bölündüğü için fasıl denilir. Fasla şitai, kış mevsimini. Kethiran, çok. Yuhibbu Aliyyun fasle şitai kethiran. Ali kış mevsimini çok sever. Haythu yentaziru, bekler. Sukuta ethelci, karın düşmesini, yani yağmasını aslında. Sukut, sukut, sekata düştü demek. Sakat. Sakata düştü. Sukuta thelci, karın düşmesini. Biferâgis sabır. Dört gözle. Dört gözle karın düşmesini bekler. Yasna'u üretmek demek aslında. Hatta sanayi de buradan gelir zaten. Fabrikalara da Arapça masna derler. Üretilecek yer manasında ismi, e, ismi mekandan gelir. Yasna'u üretir. Burada yapar diye çevirmiş ama tabii bu Türkçemiz için daha uygun olduğundan dolayı yapar diye çevirmiş. Arapça için tam Türkçesi üretmektir bunun. Yasna'u üretir. Ma'a estikaihi arkadaşları ile beraber, ma'a beraber manası katar. Estikaihi Ali'nin arkadaşları ile beraber. Raculen minethelci, raculen minethelci adam, neden adam? Minethelci kardan, kardan adam. Ve yel'abu oynar. Bi kürati thelci, Ve yel'abu oynar. Ne ile? Bi kürati top ile, ethelci kar topu ile oynar. Küra top demek. Futbolda zaten küretül kadem normalde Arapçanın orijinalinde ama tabi zaten şu an Arap devletlerinin hiçbirinde küretül kadem denildiğini duyamazsınız. Hepsi futbollar. O yüzden bu orijinal eski Arapçada küretül kademmiş. Şu anda futbol diye kullanılıyor. Toplayacak olursak yasna'u ma astikaihi raculen mine'thelci, arkadaşlarıyla beraber kardan adam yapar. Ve yel'abu bi kürati thelci ve kar topu oynar. Fil yevmil madi geçen günde, yani geçen gün, madi zaten geçmiş demek. Fiil mazi bildiğin, bilenleriniz illaki vardır. Bilmeyen de çıkabilir. Fiil mazi geçmiş zaman fiilidir. Fil yevmil madi geçmiş günde, geçen gün. Sekata yağdı. Ne? Felcün kar. Kesirun çok. Geçen gün çok kar yağdı. Gale Aliyyün Ali dedi ki li ummihi kim için dedi? Kime dedi? Li ummihi annesine dedi. Li ahruc dışarı çıkayım ve el'ab ve oynayayım. Kim ile beraber? Ma'aya kim ile beraber sorarsınız. Ma'a estikai benim arkadaşlarımla beraber. Sadikun bir arkadaş demek. Sadikani iki arkadaş. Estika sonunda hemze var. Estika bu da arkadaşlar demek. Estikai benim arkadaşlarım ile. Fil harici dışarıda. Ba'de zâlike edrus ders çalıştıktan sonra. Geçen gün çok kar, kar yağdı. Ali annesine Ali annesine dedi ki çıkayım ve oynayayım arkadaşlarım ile beraber dışarıda ders çalıştıktan sonra. Bunu daha düzgün toplayabiliriz tabii. Ders çalıştıktan sonra arkadaşlarım ile beraber dışarıya çıkıp oynayayım. Galet ummuhu Ali'nin annesi dedi ki la tehruc çıkma ilel harici dışarıya. Buna da nereye diye sorarsınız. İlel harici dışarıya. Biduni vişahin atkısız çıkma. Du, bidun her zaman siz manası katar. Yani ene uridu şay biduni sükker.
Tabi Araplar bunu çok hızlı kullandığı için artık düğünisi düğünüsü duyulmuyor çok ama bidun sükker diyorlar direkt. Çok umursamıyorlar yani öyle hareketleri. Siz de işte aman kesre oldu, aman zamme oldu diye çok takmayın kafanıza. Araplar da takmıyor zaten. Bidun sükker. Bidun vişah. Bu şekilde kullanıyor. Biduni vişahin. Atkısız şekilde. Gatti kapat. Femeke ağzını ve üzüneyke iki kulağını. Bakın. Üzüneke demiyor. Üzüneyke iki kulağını. Ednanek deseydi kulaklarını olurdu. Burada Türkçe'ye göre doğru çevirmiş ama bu kelimenin karşılığı bu değil. Üzüneyke iki kulağını. Ceyyiden güzelce, iyice kapat. Galet ümmühü, Ali'nin annesi dedi ki La tahruc ilel harici biduni vişahin gatti femeke ve üzüneyke ceyyiden. Ben ilk baş burada izin vermeyecek zannettim la tahruc ilel hariç diye ama sonradan şartı geldi. Atkın olmadan, atkısız şekilde çıkma dışarıya. Ağzını ve iki kulağını güzelce, iyice kapat. Bu arada gıta kelimesi var. Kapak demek. Gıta in. Gatti fiilinden geliyor. Gıta kapak. Dolap kapağı da olur. Ne bileyim bir kavanoz veya şişe kapağı da olur. Gıta il gannine mesela. Şişe kapağı veya ee, başka ne diyebiliriz? Gıta il hizane. Dolabın kapağı. Femeke ve özüneyke ceyyiden. Ağzını ve kulaklarını güzelce kapat. İrtede giydi. Araplar irtedey değil, orijinal e, Türkçe'de olduğu gibi günlük, orijinal Arapça'da olduğu gibi günlük Arapça'da lebise kelimesini kullanıyorlar. Zaten libas de elbise demek. Elbise de zaten oradan geliyor. Lebiseden. İrtede giydi Aliyyün. Kim? Aliyyün. Ali. Neyi giydi? Mi'tafetu, mi'tefehu. Paltosunu giydi. Velakinnehu, lakin o, ama o nesiye, unuttu. Neyi unuttu? Vişahahu. Atkısını unuttu. Galet ummuhu.
İrteda Aliyyun mi'tafehu. Ali paltosunu giydi. Velakinnehu nesiye vişahahu. Lakin atkısını, o atkısını takmayı unuttu. Lakin atkısını unuttu. Nesiye zaten insan kelimesi de nesiye kökünden gelir. Nesiye unuttu. İnsan unutkan demektir. Nade çağırdı. Estikâehu arkadaşlarını çağırdı. Ve bede'e başladı. Billaibi oynamaya başladı. Neye başladı? Oynamaya başladı. B sadece ile manası değil, bazen e, mef'ulü bihlere de gelebiliyor. İle manası katmadan oynamaya başladı. Sana'u ürettiler, yaptılar. Raculen minesselci kardan adam, danden manası katan mine burada. Kema ennehum yine onlar aynı şekilde la'ibu oynadılar. Bikürati selci kardan toplar ile oynadılar. Burada kar topu oynadılar yazmış ama bikürati selci kardan toplar ile oynadılar. Eydan aynı şekilde. Yani toplayacak olursak arkadaşlarını çağırdı ve oynamaya başladı. Bir, e, bir derken ya racülen bir adam olduğu için bir kardan adam ürettiler, yaptılar ve yine onlar aynı şekilde kardan toplar ile oynadılar. Ve onlar yine aynı şekilde kardan toplar ile oynadılar. Berade üşüdü. Cemmede de dondu demek arkadaşlar. Cemmede dondu. Berade üşüdü. Hatta sıfatı müşebbehe olarak varsa orta ve ileri seviye bilen arkadaşlarınız sıfatı müşebbehe olarak berden kelimesini kullanırlar. Yani üşüm, üşüdüm. Yani berade fiiliyle değil de berden üşümüş kişi ismi fail veznine gel, denk gelir olarak kullanırlar. Berade üşüdü. Aliyün Ali ketiran çok ve ürhika yoruldu. Bu orijinal Arapçadaki ürhika, şu an günlük Arapçada taibe kelimesini kullanırlar. Taibe yoruldu. Taibet, taibtu ben yoruldum.
Fe'ade ve döndü. İlel beyti eve. Ve nâme uyudu. Naim yine aynı uyudu manasına gelir ama ismi fail veznindendir. Ve nâme de fiil mazi vezninden uyudu. Naim aslında uyuyucu kişidir. Ama aynı manaya gelir. Burada kullanılmış olsaydı aynı manaya gelirdi. Dûne en yedruse okumadan, dersini yapmadan, yedruse dersini yapmadan uyudu. Burada en fiil muzari'nin ne zamanki başına gelse fiil muzari'yi mastar manasına çevirir. Yani şöyle ki yedruse dersini yapıyor manasına geliyor. Başına en koyduğunuz zaman dersini yapmak olur. Ne kadar bu fiil muzari vezninde olsa da en başına geldiği fiil muzari kelimesini mastar manasına çevirir. Dune en yedruse dersini yapmadan uyudu. Berada Aliyyun kethiran Ali çok üşüttü, üşüdü. Daha doğrusu üşütmek manasına gelmez, üşüdü. Ve ürhika fe'ade ilel beyti ve nâme dûne en yedruse. Ve eve dönüp dersini yapmadan uyudu. Eygadathu onu uyandırdı. Kim? Ümmühü annesi. Ali'nin annesi Ali'yi uyandırdı. Li ecli ta'ame ta'amil aşai akşam yemeği için. Ta'am yemek demek. Ekil de yemek demek aynı zamanda. Ekele yedi fiilinden ekil yemek manasına gelir. Ta'ami direkt kendisi isimdir. Yine yemek manasına gelir. El aşai. Aşa akşam yemeği demek. Futur sabah kahvaltısı. Bunu fiil olarak fatart manası fatara diye kullanırlar. Fatarat yani ben sabah kahvaltısı yaptım. Futur sabah kahvaltısı, gada öğlen yemeği, aşa akşam yemeği. Hatta futur Ramazan'daki e, iftara da, iftarın kökü de zaten futurdan gelir. Açmak demek. Ramazan'da da orucu iftarla açtığımız için Ramazan ayında Araplar bizdeki iftara futur derler. Çünkü orucu onunla açarsın.
Ramazan haricindeki aylarda da kahvaltıya futur derler. Çünkü günün açılış yemeği olduğu için. Yani açılış yemeğine futur derler o zaman. Kahvaltı. Bizdeki kahvaltı ve iftara denk gelir. El aşai akşam yemeği. Velakinne aliyen velakinne ama aliyen lem yurid istemedi. Ama Ali istemedi. En nuhuta kalkmak, mines seriri yataktan kalkmak istemedi. Kema ennehu kema ennehu yine o aynı şekilde se'ale öksürdü. Limuddetin taviletin uzun bir sürede, uzun bir süre öksürdü. Se'ale limuddetin taviletin uzun bir süre öksürdü. Tavil uzun demek, gasir kısa demek. Taviletin diye topak T gelmesinin sebebi buradaki müddetin e, kelimesindeki topak T sebebiyledir. Her zaman sıfat mevsufun irabıyla iraplanır, şekliyle müşekkeldir. Ve kânet idi hararetuhu harareti ateşi, Ali'nin harareti ateşi nedir idi? Aliyeten yüksek idi. Eydan aynı şekilde. Nadet ummuhu ebahu. Nadet çağırdı. Müennes bir kişinin çağırdığı. Şuradaki T'den belli. Müzekker olsaydı şurada gördüğünüz gibi Ali'nin çağırdığı zaman nada, nadet çağırdı kim? Müennes kişi geldi. Ummuhu Ali'nin annesi. Kimi çağırdı? Ebahu annesi, e, babasını çağırdı. Ali'nin babasını çağırdı. Şuradaki hu'ler Ali'ye matuftur. Ali'nin annesi Ali'nin babasını çağırdı. Ve zehebu gittiler. Fevran hemen. Fevran hala günlük e, Arapçada sıkça kullanılan bir kelimedir. Tabi biraz galatlaşmıştır. Furan derler bazen. Bazen fevran diye de duyabilirsiniz ama genellikle furan diye kullanırlar. İlel müsteşfai İlel müsteşfe hastaneye. Nereye gittiler? İlel müsteşfe hastaneye gittiler. Müsteşfe bazı Arap devlerin, devletlerinde direkt meşfe diye de kullanılır. Ama genelinde ve orijinal Arapçada müsteşfedir her zaman. Ve ayenehu onu onu muayene etti.
Kim? Et tabibu, doktor ve a'tahu, ona, Ali'ye verdi. Ne verdi? Et-deva, ilaç verdi. Atahu şu anki e, gündelik Arapçada da bolca kullanılan bir kelime. Mesela atini, bana ver. Atini iyye derler. Oradaki iyye de zaten zamirdir. Atini iyye, onu bana ver. La tatini, bana verme. Nadet ummuhu eba ebahu ve zehebu fevran. Annesi babasını çağırdı ve hemen ilel müsteşfeyi unuttuk. Hastaneye gittiler. Zehebu. Zehebe gitti. Zehebe sondaki elifle ikisi gitmiş olacaktı o zaman. Annesiyle Ali veya babasıyla Ali. İki kişi gitmiş olacaklardı. Zehebu cemi sigasında hepsi gittiler. Feayenehu feayenehu tabibu, doktor muayene etti. Featahu deva, ona ilaç verdi. Ona ilaç verdi. Verdi. İşterav, aldılar. El edviyete, ilaçları. Deva, ilaç demek. Devateyn, iki ilaç. El edviye, ilaçlar. Mine saydeliyeti, saydeliyeden yani eczaneden aldılar. Saydeliye Arapça hem orijinalde hem de şu anda hala Arap devletlerinde tabelalarını görebileceğiniz saydeliye eczane manasına gelir. Ve adu, döndüler. İlel beyti, eve döndüler. Evlerine döndüler. İştaravul edviyete minel mines saydeliyeti ve adu ilel beyt. İlaçları satın aldılar eczaneden ve evlerine döndüler. Anaka, sarıldı. Kim? Aliyyün, Ali. Kime? Ümmehu, annesine sarıldı. Ve ve'adeha, ve ona söz verdi. Vaat zaten Arap e, Türkçe'de de kullandığımız vaat. Ve'ade söz verdi demek. Ve'adeha, ona söz verdi. Gailen, diyerek, şunu diyerek söz verdi. Ümmi, anneciğim. Ümmil azizetu, Canım anneciğim. Ümmil azizetu, anneciğim. Minel an fesaiden, bundan sonra. Minel an fesaiden, bundan sonra. Len ehruce, çıkmayacağım. Len ehruce, elbette çıkmayacağım. Dûne vişâhin, atkısız, ilel harici, dışarıya. Aneka Aliyyun ummuhu ve, ve ve'adeha gailen. Ali annesine sarıldı ve ona bunu diyerek söz verdi. Ümmi el azizetu, anneciğim, minel an fesaiden, minel an fesaiden len ehruce dûne vihşâhin ilel harici. Bundan sonra, bundan sonra atkısız dışarıya çıkmayacağım. Son sayfaya geldik. Şeribe, içti. Şeribe, şimdi ders verdiğim arkadaşlar arasında şey soran da çok oldu. Özellikle sigara içenler soruyor bunu. Şimdi sigara ne demek? Sigara duhhan demek. O zaman şeribe duhhan mı dememiz lazım? Hayır. Şeribe sıvı olarak tüketilen şeyler. Mesela şurup zaten bu kelimeden gelir. Ama Arapçada şurup değil de şarap derler. Arapçada, Türkçedeki şarap Arapçada şarap olarak kullanılmıyor. O da hamr olarak kullanılıyor. Orijinal Arapçadan bileceğiniz gibi veya orijinal İngilizce kullanılan isimleriyle kullanılıyor. O zaman sigara içmek ne demek? Duhhan sigaraysa bunu hemen fiilleştirelim. Yudahhin sigara içiyor. Ene üdahhin ben sigara içiyorum. Ente tudahhin sen sigara içiyorsun. La tudahhin sigara içme. La tudahhinu sigara içmeyin. Hiye tudahhin en e, huve yudahhin. Yani müennes ve müzekker şeklinde sigara içiyor o. E, peki isimden fiile çevrilen başka neler var? Mesela ilke sakız demek. Ya'lik sakız çiğniyor. Bezir çekirdek demek. Yabzir çekirdek çitliyor. Başka o şekilde ne misal verebiliriz? Allaka askılık. Allaka astı demek. Yuallik asıyor veya asar.
Şeribe Aliyyun, Ali içti. Devâehu, ilacını içti. Tümme istelka, sonra yattı ve gatta, daldı. Fi nevmin, uykuya daldı. Amikin, derin bir uykuya daldı. Şeribe Aliyyun, Ali, Ali içti. Devâehu, şurubunu. Thümme istelka ve gatta fi nevmin amikin. Sonra yattı, yani uzandı ve derin bir uykuya daldı.